Sevgili izleyenler, bugün evet bugün yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi. Ancak bundan tam beş yüz altmış yedi yıl evvel biliyorsunuz çağ kapatıp çağ açan büyük fetih yaşandı. Bizans İmparatorluğu yıkıldı. İstanbul, Peygamberimizin hadisinde belirttiği gibi letüftihannel Konstantiniye fele ni'mel emiru emiruha ve le ni'mel ceyşü zalikel ceyş. İstanbul mutlaka fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, onun askerleri ne kutlu askerlerdir demişti. İşte o fetih Fatih Sultan Mehmet'e nasip olmuştu ve yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte İstanbul'u evet elli günlük kuşatmanın, zorlu kuşatmanın ardından fethetmeyi başarmıştı. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiğinde, fethetmeden önce İstanbul'da faizci bir düzen vardı. Ayasofya kiliseydi. Kadın hakları yoktu. İnsanlar köle gibi atılıp satılıyordu. Hiçbir düşüncesi, fikir özgürlüğü yoktu. Ve İstanbul tam bir zulüm şehri olmuştu. İşte Fatih Sultan Mehmet Fetih Kapı'dan, Topkapı'daki Fetih Kapı'dan at, at sırtında hocası Akşemseddin'le birlikte girerken Bizans'ın kadınları, kızları, zulüm altındaki insanları Fatih'e çiçek sunuyorlardı. Eline ayağına kapanıyorlardı. Çünkü zulümle abad olunmayacağını görmüşlerdi. Fatih Sultan Mehmet ilk olarak Fetih Kapı'dan direkt İstanbul'da gidenler görebilir. Fetih Kapı'dan dikkatli baktığınız zaman, özellikle yapılaşma olmasa daha iyi görülecek, Ayasofya'nın kubbesi görülüyordu zaten. Atını direkt salı günüydü, Ayasofya'ya sürdü askerleriyle birlikte ve Ayasofya'yı gönüllü rızaya dayalı olarak bedelini de bizzat bütçesinden ödeyerek kendi üstüne vakfetti. Yani zorla almaya kalkışmadı. Kılıç hakkı olmasına rağmen. Ve Ayasofya'yı salı günü fetheden, İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet, Cuma günü Cuma namazı kılınacak şekilde ustalara talimat vererek mihrep, mihrap ve minber yapılması talimatını verdi. Salı günü çalışmalar başladı ve Cuma günü ilk Cuma namazını evet hocası Akşemseddin'le birlikte Ayasofya Camii'nde eda etti, kıldı. Ve Ayasofya o tarihten itibaren hep cami olarak kaldı. Ne zamana kadar? Osmanlı tarih sahnesinden çekildi, yıkıldı ve Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran kadrolar Batı'nın baskısıyla Bizans Enstitüsü, Amerika'daki Bizans Enstitüsü Derneği'nin de girişimleri sonucu evet bin dokuz yüz otuz dörtte maalesef müze yapma kararı aldılar. Mustafa Kemal'in talebi ve Bakanlar Kurulu kararıyla bin dokuz yüz otuz dördün Ekim ayında müze yapma kararı alındı. bin dokuz yüz otuz beşin Şubat ayında da müze olarak bizzat açıldı. Ayasofya evet bin dokuz yüz otuz dörtten beri mahzun ve mazlum. Fethin en büyük sembolü, hakkın batıla galebesinin bir anlamda timsali Ayasofya. Ama açılamıyor. Bir türlü açılamıyor. Bu akşam, evet bu akşam Başkan Erdoğan dün akşam açıklamıştı. Bu akşam için Ayasofya Camii'nde özel bir etkinlik yapılacak. Özellikle Fatih'in karalar, karadan gemileri yürüterek indirdiği Haliç'ten, daha sonra surlardan Fetih Kapı'dan gelen dronlar Ayasofya'ya gelecek temsili olarak ve Ayasofya'da da Fetih Suresi ilk kez Fetih Günü'nde okunacak. Ve Başkan Erdoğan da millete seslenecek. Ben Türkiye'de yaşayan bir vatandaş olarak her zaman şunu söylüyorum. Fetih günü yapılacak onca kutlamayı, onca şaşayı, havai fişekleri hepsini geçiniz efendim. Hiçbir kıymet harbiyesi yoktur. Ayasofya kapalı olduğu sürece hiçbirinin anlamı yoktur. Ayasofya ağladığı ve mazlum olduğu sürece istediğiniz kadar kutlama yapın. Asıl kutlama ve asıl İstanbul'un fethini anmak ve anlamak istiyorsak onun sembolü olan Fatih'in emaneti Ayasofya'yı açmalısınız. Açılmalıdır. Dolayısıyla bunu yapmadıktan sonra gerisi bana göre siz deyin israf, ben diyeyim gösteriş, ne derseniz deyin. Dolayısıyla şunu söylüyorum, hakiki kutlama, hakiki fetih ruhu Ayasofya'nın açılışıyla olacaktır. İnşallah o günleri de Mevla bize nasip edecektir. Şu kadarını söyleyeyim, Başkan Erdoğan'ın Fetih Suresi okunacak demesiyle birlikte Haçlıların nasıl kudurduğunu, nasıl rahatsız olduğunu da haberlerimizde vermiştik. Demek ki, demek ki çok mühim Ayasofya. Çok büyük bir anlamı var. O zaman durmayacağız ve Ayasofya'nın açılması için gayret göstereceğiz ve Fetih Suresi okumakla kalmayacağız. Tamamen biletle değil, abdestle girip namazlarımızı tıpkı Fatih gibi kılacağımız günler için dua ve çalışma yapacağız diyelim ve Fethi Mübininizi her şeye rağmen yine de tebrik ediyorum ve moralimizi ve motivasyonumuzu bozmayacağız. Yaşasın Fatih Sultan Mehmet ruhu ve fetih gerçeği diyelim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.